Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Tom Vercetti'nin Lance'le beraber görevini yapacağız. Polis görevi arkadaşlar bu. Bu görevi evet sizinle beraber yapacağız. İlk videomuzda ne yapmıştık? Peel'in iki görevini yapmıştık. Peel'in iki görevi vardı. Biz o iki görevi yapmıştık. Ve şu anki Tom Vercetti'nin konağındaki son görevden bir önceki görevi yapacağız. Evet, ben şu ana sahneye geçiyorum. Biz bu şu an Lance'le beraber polislerin dikkatini çekeceğiz. Lance dediğimde bu malikanede patron Tom Vercetti, ikinci de bu arkadaşlar. Adamları kontrol eden her şey bu. Evet, şimdi bu arabaya biniyoruz. Şu pembe karaya doğru gitmemiz gerekiyor. Oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar, biz pembe karaya geldik. Ben bu arada videoyu durdurdum. Evet, şimdi biz burada polisleri çağırmamız gerekiyor. Şu yıldızlardan iki tane yıldız olması gerekiyor. Şu an insanları öldürerek polisleri burada dikkatini çekmemiz lazım. Ben iki yıldız yapıp tekrardan videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben 3 4 yıldız yaptım. Hatta şu an Lance nerede bu Lance? Arkadaşlar Lance ama ben bir şey yapamam ki ya. Kalk kalk. Hadi Lance gel. Lance çabuk gel Lance. Evet. Şu an iki polisin buraya gelmesi lazım. Evet, geldiler ve garaj şu an kapandı arkadaşlar. Yani cidden çok <laughs> zor bir görev bu. Polisleri buraya çekmekle acayip zor bir iş. Bir de bu Lance'le daha da zor. <laughs> Evet, biz şu an polis kıyafetlerini giydik. Benim canımda görüyorsunuz. Alışveriş merkezine doğru gitmemiz gerekiyor. Ben videoyu tekrardan o zaman başlatacağım. Evet arkadaşlar, orada videoyu başlatacaktım. Geri vazgeçtim çünkü bilmeyen arkadaşlarımız olabilir için. Biz şu an burada bir polis arabası var. Biz şu an buna biniyoruz. Ben size bu görevde ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Arkadaşlar şimdi biz bir yerde alışveriş merkezinde bomba koyacağız. Ve ben hemen hızlı bir şekilde gelip burada bir yıldız var. Bu yıldızı alıp şuradaki helikoptere bineceğim. Bu helikopter her zaman burada. Ve buradan da konağımıza doğru gideceğiz. Yalnız abi benim can bayağı bir gitti. Arkadaşlar şimdi canımızı biraz doldurmamız gerekiyor. Bunu nasıl dolduracağız? Lan sen şurada 2 dakika bekle. Şuradaki Sweet arkadaşlar. Bunun arabasına binmem gerekiyor ama ya nasıl kilitliymiş.
Neyse. Arkadaşlar şimdi Lance'in almam gerekiyor. Arkadaşlar şimdi biz polis olduk ya. Size burada hiç kimsenin bilmediği bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi siz polisleri hiç sevmiyorsunuz ya. Mesela bulaşıyorlar ya. Arkadaşlar şimdi biz polis olduğumuz için, yani tabi bu görev için, ne kadar polis öldürsek öldüren polis de bizim peşimize düşmüyor arkadaşlar. Bakın. Polis kıyafeti giyseniz bile bunun gibi olmaz. Yine sizi yakalayabilir ama bu görev için sadece. Polisler şu an sizi yakalamıyor. Bu şekilde polislerden daha fazla intikam alabilirsiniz Lance sayesinde. Evet, biz şu an geldik alışveriş merkezi. Alışveriş merkezi hemen burası. Ben hemen hızlı bir şekilde biz burada memura selam verdim. Evet arkadaşlar, şimdi biz buradaki şeyi, bombayı buraya koyacağız. Ben hızlı bir şekilde hemen şuradan bir zırh almak istiyorum. Çünkü canım cidden çok az. Ölme ihtimalim çok yüksek. Ben şu an buradan bir zırh alayım. Kolay gelsin dayı. Evet, şimdi biz buradan zırhı aldık. Lance de bizi öldürdü. Tekrardan zırh almam gerekecek. Evet. Biz şu an hızlı bir şekilde hemen gidelim. Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm dayı. Ben buraya bir bomba koymaya geldim. Ve bombayı koydum arkadaşlar. 5 saniye var. Biz buradan hızlı bir şekilde uzaklaşmamız lazım. Evet arkadaşlar, şu an bomba patladı ve biz şu an bu görevi yaptık. Buradan hızlı bir şekilde kaçmamız lazım çünkü polisler peşimize düşecek. Evet. Yalnız arabamıza çalmışlar. Lance çabuk öldür şunu Lance. Evet arkadaşlar, şimdi işte buradan polis arabasına biniyoruz. Lance çabuk bin Lance, yoksa bizi öldürecek bunlar. Çabuk Lance, çabuk Lance, hadi Lance, hadi Lance. Hızlı bir araba alırsınız iyi olur. Ben şu an polis arabası daha tik olduğu için polis arabasını aldım. Evet arkadaşlar, şu an herkes şu özel harekat, herkes şu an peşimizde arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buradan kaçmamız gerekiyor. Tabi dikkatli olmamız da gerekiyor yani. Evet, dikkat gerekince de ben tabi. <laughs> Yalnız bonus kazandık şu an. Evet, ben şu an dediğimiz yere geldik arkadaşlar. Biz burada polisleri dikkatini çekmiştik. Dedim ki burada bir yıldız var arkadaşlar. Ben şu an bu yıldızı alıyorum. Polislerden bir sayı eksildi arkadaşlar. Ne yapıyorum şimdi? Buraya kadar güzel bir şekilde geldik ve şu an buradan iniyorum. Tepemiz helikopter bize sıkmadan bu helikopter hızlı bir şekilde binmem gerekiyor. Lance çabuk bin Lance. Lance çabuk bin Lance.
Lance, Lance bin Lance, Lance çabuk Lance. Lance hadi Lance, hadi Lance. Arkadaşlar. Bu helikopter bizi fazla öldürmeden bize hızlı bir şekilde buradan gidelim. Vercetti konağına doğru gitmemiz gerekiyor. Vercetti konağı da hemen şuradan saat 12 yönünde kalıyor. Yani saat koca bir yuvarlak düşün arkadaşlar. Onun gibi şu an tam saat 11 yönünde arkadaşlar. Biz buradan hızlı bir şekilde şu an gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sonlara doğru geldik. Vercetti konağına geldik arkadaşlar. Biz buradan hemen hızlı bir şekilde <laughs> inmemiz gerekiyor. Helikopter patlamadan tabii ki. Şuraya hızlı müthiş bir şekilde inersem tamam, güzel olacak. Evet. Yalnız Lance orada kaldı. Lance çabuk Lance. Lance yorulmanın sırası değil Lance. Lance hadi Lance. Ya arkadaş ben bu adamla ne yapacağım ya? Evet neyse sonunda geldi. Evet sonunda arkadaşlar. Bu görevi başarılı bir şekilde tamamladık ve Vercetti görevi bitti. Son görev kaldı arkadaşlar. Onu da hep beraber yapacağız. Son görevden bir ya da bir görev var. Ondan sonra son görev gelecek arkadaşlar. Burada günlük 5000 dolar paramız gelecek. Ve şu an 10 milyar. Bu görev için 10 milyar. Yani arkadaşlar o Lance'le cidden bu görevi yapmak cidden çok zor. Yani görevde bir şey yok. Ama Lance'le yapmak cidden çok zor. Evet, bugünkü videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda GTA Vice'in devamını istiyorsanız devam yazmanız yeterlidir benim için. Burada bir telefonum var. Ben şu an telefona bakmayacağım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler diyorum arkadaşlar.